Açıldı.
Tamam, süper.
Tamam.
Diğer mikrofonu da alalım. Çocuklara tutarız Semra Hanım. O bende dursun, el mikrofonu. Evet. Buyurun, söz sizin.
Kıymetli protokol, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Kısa adı AREV olan Ardahan Eğitim Vakfımızın düzenlemiş olduğu Eğitime Destek Gecesi'ne katılımlarınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli dostlar, kıymetli büyüklerim, heyecanım ne kadar çok olduğunu hissediyorsunuz değil mi? Ben heyecanlı biriyim. Bu kadar kıymetli Ardahanlı, Karslı, Türkiye'li, memleket havası getiren insanlardan heyecan eksik olur mu? Olmaması zaten şaşırtıcı. Bu akşam bağış gecesinden ziyade Ardahanlıların yarınlarına, bir çocuğun kaderine ışık olabileceğimiz bir geceye ev sahipliği yapıyoruz. Bir çocuğun kaderi bir el, bir dokunuş, işte o el, işte o dokunuş bu salonda, burada. İyi ki varsınız, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Kıymetli misafirler, memleketimizin sert rüzgarını, uzun kışlarını benden çok iyi biliyorsunuz. Hepimiz bin altı yüz kilometreden yol yaparak İstanbul'u ve değişik metropollerde gelerek iyi yerlerde iş istihdamı sağladığımızı hepimiz biliyoruz. Aramızda çok kıymetli Türkiye'nin siyasetine, Türkiye'nin ekonomisine yön veren çok kıymetli ender insanlar var. Bilim insanlarımız var. Selçuk Şirin geldi Amerikan New York Üniversitesi'nde. Hocam hoş geldin. Hoş geldin. Selçuk Hocam bir gerçek bir bilim insanı. Hocam sağ olsun Arev'in kar taneleri için dünyanın öbür ucundan buraya geldi. Kendisine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum. Kıymetli dostlar, bir burs sadece para değildir. Bir burs görünmez eldir, ışıktır. En önemlisi çocuklarımızın karanlıktan çıkıp aydınlığa yürümesidir. Dolayısıyla bir bursun neler yapabileceğini hep birlikte dokunarak görmüş olduk. Daha evvel kodlama sınıfı kurduk. Ardahan'da İstanbul'da elli altı takım yarışı, yarışmasında birinci oldular. Daha sonra bu çocuklarımız üç yüz elli takım arasında Çin Halk Cumhuriyeti'nde ilk ona girerek değil Ardahan'ı, Türkiye'nin gurur kaynağı olmuşlardır. Yeter ki imkan verelim, yeter ki dokunalım diyoruz ya. İşte dokunduk, çocuklarımız ilk ona girdiler. İşte bu sizin eseriniz, sizin yaptıklarınız, sizin iyilikleriniz. İyi ki varsınız, gerçekten iyi ki varsınız.
Bugün sadece çocuklara değil, memleketin geleceğine de dokunuyoruz. AREV Doğan Şentürk'tür, AREV Volkan Süt'tür, AREV Sevim Aydın'dır, Ardahan Eğitim Vakfı Deniz Zeyrek'tir, Ardahan Eğitim Vakfı Orhan Çerkez'dir, Muammer Keskin'dir, Özgür Erdem İncesu'dur. Kıymetli milletvekilimize bir teşekkür alalım. bin altı yüz kilometreden geldi. Yine çok kıymetli Faruk Demir Başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum. O çok büyük teşekkür hak ediyor. Velhasıl ismini sayamadığım çok kıymetli iş insanlarımız var. Orkan var, Tuncay Şentürk var. Daha sonrası kimler var? Sevim Aydın'ı saydık. Volkan abi zaten o da çok mütevazi. Ee, sağ olsun her gece de bizleri eksik etmiyor. Selçuk Şirin'in kıymetli babası, emekli öğretmen Ali Şirin hocam burada, ellerinden öpüyorum. Rektörümüz Ramazan Korkmaz hocamız burada. Geyikli Belediye Başkanımız Ardahan'ın gururu Mevlüt Oruçoğlu burada. Kadıköy Belediye Başkanımız her zaman vakfımızın yanında olmuştur. Mesut Kösedağlı sağ olsun, var olsun. Geçen sene bizim vakfımızın gecesinin ev sahibiğini de Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin yapmıştı. on beş yıldır vakfımızın bütün yükü, bütün stresi onun üstünde. Onu çok seviyoruz, ellerinden öpüyoruz. Tekrar bugün bizde en güzel alkışı da Muammer abimiz hak ediyor. Birlikte büyüttüğümüz ışık hiç sönmesin. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Kıymetli öğrencilerimiz Ardahan'dan geldi, bin altı yüz kilometrede. Hepimiz heyecanlıyız. Ben de sizler gibi heyecanlıyım. Sizleri çok seviyoruz. Vakfımız dünden bugüne sizlerle çok büyük gayretlerle güzel yerlere geldi. Tekrardan ve tekrardan sözlerimi uzatmadan önce kuruluşundan bugüne desteklerini esirgemeyen, her aradığımızda telefonlarını, kapılarını sonuna kadar açan sevgili Doğan Şentürk Beyefendi'ye, sevgili Deniz Zeyrek'e, kendisi yok ama bizim çok kıymetlimiz Yakup Süt Beyefendi'ye, onu temsilen kardeşi Volkan Süt Beyefendi'ye huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. En kalbi duygularımla hepinizi selamlıyorum. Sedat Baykal'a da teşekkür ediyorum buraya geldiği için. O da Bingöl'ün kıymetli bir evladı. Sağ olsun her gece de burada. Kendisine de teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Biz çok teşekkür ederiz başkanım. Şimdi o mikrofon da sizde kalsın.
Tamam.
Ee, siz gençlerimizi uzatırsınız, ben de çocuklarımıza. Siz isterseniz gençlerimizin yanına gidin. Sırayla çocuklarımızdan önce isimleri buradan başlayarak isimleri alalım, konuşmalarını alalım. Bu şekilde devam edelim. Evet, senden başlayalım. Seni tanıyabilir miyiz? İsim, soy isim, hangi okul?
Ben Serpil Arseven, Ardahan Ardahan Göle, Borsa İstanbul Ortaokulu'ndan geldim.
Tamam. Bir de notun var galiba, bize aktarmak ister misin?
Evet.
Tamam, sırayla gidelim.
Değerli misafirler, saygıdeğer büyüklerimiz, ben Serpil Arseven, Ardahan'ın Göle ilçesinden gelen iki kız çocuğundan biriyim. Türkiye'nin en doğusundan, uzun ve karlı kışların hüküm sürdüğü, dağları bembeyaz, insanı sıcak memleketimizden geldik. Buralarda yaşamak çoğu zaman zordur. Kış aylarında yollarımız karla kapanır. Bazen okula bile gitmek güç olur. Ama biz hem ailemiz hem de öğretmenlerimiz sayesinde her şartta okumaya, öğrenmeye, hayallerimiz için adım atmaya devam ediyoruz. Bizim de hayallerimiz var. Tıpkı buradaki tüm çocuklar gibi. Doktor olmak, öğretmen olmak, insanlara faydalı olmak istiyoruz. Kendi ayaklarımız üzerinde durmak, memleketimize, ülkemize katkı sağlamak istiyoruz. Ve bu hayalimize giden yolda yalnız olmadığımızı bilmek bize büyük güç veriyor. Bugün burada olmamızı sağlayan, özellikle kız çocukların eğitime değer veren, maddi ve manevi destekleriyle bizlere umut olan sizlere yürekten teşekkür ediyoruz. Attığınız her adım, verdiğiniz her emek bir kız çocuğunun geleceğini değiştiriyor. Bizleri yalnız bırakmadığınız için, bizlere inandığınız için teşekkür ederiz. Bizler biliyoruz ki bir kız çocuğun eğitimi, bir ailenin, bir toplumun, bir ülkenin geleceğini değiştirir. Sizler bu geleceğin mimarlarısınız. Gösterdiğiniz bu iyiliği ve güveni hiçbir zaman unutmayacağız. Ardahan'ın soğuk ikliminden, Göle'nin tertemiz yüreklerinden getirdiğimiz sıcak selamlarımızı kabul edin. Bizlere verdiğiniz destekle bir gün biz de başka kız çocuklarına umut olacağız. İyi, iyi ki varsınız. Hayallerimize dokunduğunuz için teşekkür ederiz.
Büyük bir alkış hak ediyor, değil mi? Harikasınız. Hemen seni de tanıyalım. Senin de notunu okuyalım.
Ben Esma Nur Çetin, Ardahan Göle'de Borsa İstanbul Ortaokulu'ndan geldim.
Sen neler söylemek istersin bize?
Okuyayım. Değerli misafirler, saygıdeğer büyüklerimiz. Ben Esma Çetin, Göle'nin bir kızıyım. Dağların arasında büyüdüm, doğanın sessizliğinde hayallerimi çoğalttım. Bugün o hayallerin kanatlanıp buraya kadar gelmesine sizler vesile oldunuz. Biz Türkiye'nin en doğusundan geldik. Kışın aylarca karın bittiğini unuturuz. Soğuk bazen nefesimizi keser ama biz yine de kitaplarımızı bırakmayız. Çünkü Biliyoruz ki eğitim bizim geleceğimizin anahtarıdır. Her birimiz kendi yolumuzu çizmeye çalışıyoruz. Ben de büyüyünce kendi ayakları üzerinde duran, ülkesine faydalı işler yapabilen güçlü bir kadın olmak istiyorum. Belki öğretmen olurum, belki mühendis, belki bambaşka bir şey. Ama önce kendine güvenen bir kadın olmak en büyük hayalim. Sizler bugün bize yalnız olmadığımızı hissettirdiniz. Desteklerinizle yolumuza ışık oldunuz. Bize değerlisiniz, başarabilirsiniz dediniz. Bir kız çocuğuna bundan daha güzel bir hediye olabilir mi? Bizler biliyoruz ki bir kız çocuğunun geleceğine dokunmak, bir ülkenin kaderine dokunmaktır. Ardahan'dan getirdiğim sevgiyle, minnetle selamlıyorum hepinizi. Sizin sayenizde bugün buradayız ve yarın daha güçlü olacağız. Bir gün biz de başka kız çocuklarına umut olmak için çalışacağız. İyi ki varsınız. Hayallerimize ışık olduğunuz için teşekkür ederiz.
Sizler de iyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyoruz. Evet başkanım, siz mikrofonu uzatın artık gençlerimize.
Ee, herkese iyi akşamlar. Ee, ben de bu gece burada olduğum için gerçekten heyecanlıyım. Ee, yazılı bir metnim yok. Yazılı bir metne bağlı kalmadan biraz spontan konuşacağım. Ee, kendimi tanıtmakla başlayayım. Ben Sakarya Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Taner Yılmaz. Ben de Ardahanlıyım. Ee, bugün burada Ardahanlı öğrenciler e, çok güzel ağırlanıyor. Ben de bunu bizzat yaşıyorum ve sizinle aynı ortamda olmak da gerçekten benim için çok anlamlı. Ee, hukuk okuyorum. Ee, çünkü hukuk sadece e, mahkemelerde değil, işte Ardahan'ın herhangi bir köyünde de var. Ardahan'ın ezilen kadınlarında, çocuklarında, e, hepimizin yüreklerinde hissedilmesi e, minvalinde hukuk okuyorum. Ee, biz bu yolda e, ilerlerken siz değerli büyüklerimizin destekleri e, bence sadece maddi bir destek değil, aynı zamanda bizlere gerçekten e, manevi bir güven sağlıyor. E, son olarak bizlere sağladığınız bu güven ışığından dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Aleyna Taş, İstanbul Üniversitesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı Fakülte birincisiyim. Ee, Çok teşekkür ederim. Bugün bana eğitim hakkında birkaç şey söylemek için bu mikrofonu uzatan herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bugün burada olabilmek, bu küçük kız çocuklarıyla, hayalleri olan, umutları, umutları olan insanlarla burayı paylaşabilmek gerçekten benim için çok kıymetliydi. Ufak bir konuşma hazırladım sizin için. Saygıdeğer eğitim gönüllüleri, bu gece burada aynı çatı altında buluşmamızın çok özel bir nedeni var. Eğitime inanmak. Sadece bugünü, bu ülkeyi değil, yarını ve dünyayı değiştirecek olan gençlere, çocuklara, onların hayallerine dokunabilmek, onların sesi olabilmek için tüm içtenliğimizle bugün burada olan siz çok değerli misafirlerimize, şahsım ve vakfımız adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bir kere daha hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Eğitim, bir toplumun dünyaya açılan yüzü, güçlü bir toplumsal ve kültürel miras bırakabilmek, kendi kendine yetebilen ve kendini gerçekleştirmeyi başarmış bir millet olabilmenin en kıymetli yöntemidir. Eğitim, inançtır, umuttur. Özellikle kalkınmaya ihtiyacı olan ve gereksinimleri görece daha fazla olan coğrafyalardaki gençlerimiz ve çocuklarımız için eğitim, umut nefelini taşıyan bir yolculuktur. Bugün ne yazıktır ki hala dünyanın bazı bölgelerinde kitap kokusunu bilmeden büyüyen, sınıf kapısından içeri adım atmayı hayal bile edemeyen, belki potansiyelini ve sınırlarını hiç keşfedemeden kaybolmuş milyonlarca çocuğumuz var. Bu çocuklarımız arasında daha dezavantajlı sayılabilecek bir grup daha var ki onlar kız çocuklarımız. Biliyoruz ki eğitime yapılan her destek sadece bir bireye, bir aileye değil, bir topluma ve bu dünyaya yapılan yatırımdır. Ama kız çocuklarının eğitimine yapılan yatırım ise bunun da çok ötesinde o toplumun dönüşümünü ve uyanışını gerçekleştirecek olandır. Vakfımız ülkemizin sosyoekonomik olarak görece daha fazla desteklenmesi gereken Doğu Anadolu bölgesi özelinde Kars ve Ardahan yörelerindeki öğrenci kardeşlerimize maddi ve manevi destek sağlayarak bu önemli misyonun bir parçası olmaya devam etmektedir. Bu misyonu gerçekleştirirken bize yoldaşlık etmeniz bizim için çok kıymetli. Eğitimde fırsat eşitliğini ve adaletini gerçekleştirmek noktasında milletimizin her bir ferdinin ayrı ayrı taşıması gereken bu bilince sahip, bir çocuğun hayatına dokunmanın değerini bilen yüce gönüllülüğünüzle bu akşam burada olduğunuz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bu vakfın çatısı altında bir araya gelen herkes dünyayı daha adil, daha eşit ve daha umut dolu bir yer yapma niyetinin somut bir örneğidir. İyi ki varsınız, iyi ki eğitime inanıyorsunuz, iyi ki bir çocuğun yarınına ışık oluyorsunuz. Hep birlikte daha çok çocuğa ulaşmayı, daha fazla hayale güç vermeyi ve daha parlak bir gelecek inşa etmeyi umut ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Esma Nur'un son söyleyecek bir sözü daha varmış başkanım. Onu da alalım.
Ee, merhaba, biliyorsunuz ki biz Borsa İstanbul Ortaokulu'ndan geldik ve Özel Eğitim Okulu'yla birleşiyiz. Aynı kardeş gibi büyüdük. Biz, ben yani sizden isteğim onların da buraya gelip bizim yaşadığımızın heyecanını yaşaması, kendi notlarını bırakmasını çok isteriz. Yani onlar da gelip burada küçük bir not bıraksa bu bizim dünya için en mutlu günümüz olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bunu not aldık Esma Nur'cum başkanım. Diğer öğrencileri de getiriyoruz.
Tamam, sözünü verdik.
Hemen bunun notunu aldık.
Bir dakika öğrencilerimizi getiriyoruz sezonu.
Evet. Bu çok güzel konuşmalar için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle şu güzellikleri görüyor musun?
Ayaklarınıza sağlık. Daha uzaklardan geldiniz.
Şu kar tanelerine bakın.
Evet, evet.
Ya Doğan abi, Allah aşkına görüyor musun? Ardahan, Serhat şehrimiz. Bir kocaman alkış alalım mı?
Evet.
Şu güzelliğe bakın. Bak bin altı yüz kilometreden siz kıymetli büyükleri görmek için geldiler.
Buram buram Ardahan, Kars.
Bak, bak şu gözler, kırmızı yanaklar, şu güzellik, şu konuşma.
Evet. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel, hepsi.
Değil mi? Çok kıymetliler. İyi ki varsınız.
Hep zekiler, hep akıllılar, hep geleceklerini düşünüyorlar.
Candanlar, candan. Ardahan insanı candır, can.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederiz.
Lütfen sahnede kalınız, sahnede kalmaya devam edin başkanım.
Tamam.
Değerli öğrencilerim siz de kalın.